Arkadaşlar, yürüyüşümü Eyfel'e karşı devam ettiriyorum. Gerçekten de çok romantik. Arkadaşlar, kültürü anında kavradım. Baget ekmeğimi aldım, evime gidiyorum. Arkadaşlar, artık Paris gezimi bitiriyorum. Son olarak şurası e, otobüs terminali. Arkasında böyle bir park var bir tane. Çok güzel görünüyor. Şurada sinema yeri var. Şurası. E, arkada da arena vardı. Sanırım Paris Saint-Germain'in e, şeyi, futbol sahası. Bu şekilde. E, yolculuğumuz bitmedi. Sıradaki yer Amsterdam. Hadi bakalım.